Merhabalar değerli dostlar. Bugün 5.5.2022. Bugünkü yayınımız, Time Chronicle yayınımız da 16. yayın olacak. Türkçe olarak bunu devreye alıyorum. Bugünün adı Zamanın Kanunu bilgilerine göre Mavi Kozmik El. Ve böyle 5-5 bir kapı günü, biliyorsunuz bu enerjiler daha değişik oluyor bu kapı günlerinde. Daha önce bahsettim. Ve bu mavi el dediğimiz unsur bir boyutun kapısının kapanması, başka bir boyutun kapısının açılması anlamına geliyor ve bugünün mottosu, yani çizgideki hani cümlesi şöyle söyleyeyim. Benim sonumun olduğu yerde benim başlangıcım vardır. Yani böyle bir anlam, böyle bir söylem içeriyor bugün. Ve mavi el kozmik bu sefer. Yani biliyorsunuz bir şey vardır. Zamanın kanunu biraz tabii anlatmam gerekiyor size. Burada bir tonlama var. Yani mavi elin tonlaması kozmik olması. Galaktik olabiliyor, rezonant olabiliyor, frekanssal olabiliyor. Bunun incelemesini aslında kendiniz yapmanız çok daha doğru olur. Çünkü bunun anlatması gerçekten zor. Kağıt kalemle bazı şeyleri çok analiz ederek devreye almak gerekiyor. Ama kısaca özetle şöyle söylenebilir. Mavi bir el, mavi kozmik bir el günü ve bazı şeylerin kapanışı, bazı şeylerin açılışı gibi düşünün. Bir kapanış ve açılış böyle kalın çizgilerle boyutlar birbirinden ayrılmıyor. Bir takım enerji geçişleriyle, yani yavaş yavaş birbirinin içinde eriyip giden enerji frekansları düşünün. Öyle hani bir sınır ya da bir kapı var, o kapanıyor, açılıyor. Evet, böyle söylüyoruz ama böyle değil tabii. O yüzden bunu böyle bir dalgaya benzetebiliriz. Bir kozmik dans olduğunu düşünün boyutlar arasında. Dalga yükselir, sonra yavaş yavaş aşağı kıvrılır fakat kıvrıldığı yerden bir daha yükselir. Yani böyle bir düşünce kendinizde oluşturabilirsiniz. Başka bir açıdan bakarsak, mesela tarot kartları olarak da bakarsak, incelersek bugünü, bugünün değnek ası diye düşünüyoruz bugünün karşılığını. Yani mavi kozmik el burada bir senkron yaratıyor tarot kartlarıyla. Çünkü değnek asında da biliyorsunuz göklerden bize yardım etmek üzere uzanan bir el vardır resim olarak da. Ve bu yeni programların açılışını sembolize eder. Yani yeni programlarda nasıldır? Eski programlar kapanır, yeni programlar açılır ama bu tıpkı boyut geçişi gibidir. Yani bir şey böyle pat diye kapanıp pat diye açılmaz. Yavaş yavaş kapandığını hissedersiniz. Yavaş yavaş da yeni bir program dizisinin açılış yaptığını hissedersiniz. Değnek ası biliyorsunuz yazı sembolize eden bir kart aynı zamanda ve 5-5 yani Hıdrellez dediğimiz tarihte yazın başlangıcını sembolize ediyor. Baharın, yazın, sıcak günlerin geldiğini sembolize ediyor birçok kültürde. Ve gerçekten de değnek ası biliyorsunuz ateş elementiyle, ateş elementinin getirdiği güçle de eşleşiyor bilinç ve bilgi olarak. Ve şunu sembolize ediyor. Prometheus biliyorsunuz tanrılardan ateşi çalıp insanlara verdiğinde karanlık aydınlanıyor yavaş yavaş. Birazcık daha aydınlık gelmiş oluyor insanlığın dünyasına ve insanlığın gelişimi de hızlanıyor. Çünkü ateş ile beraber işte buhar, buharlı makineler, endüstriyel devrim. Ateş aynı zamanda bilinci de sembolize eder. Bilincin de ilerlemesini sembolize eder. Böylece bir bugünün böyle bir önemi de var. Fakat tabii ateş elementinin kötüye kullanılması da saldırgan, işte savaşçı bir tutum içine girmesinde neden oluyor tabii insanların aynı zamanda. Biz tarotu aşk tarotu olarak da bakabiliyoruz. Böyle bir kısmı daha var. Bu da değnek ası da beni yak bitir anlamına gelen bir karşılığı var. Burn me down to my ashes. Yani beni kül yapana kadar yak diye bir anlamı var. Çok seviyorsunuz bu aşk söylemlerini. Yani hiç benim tarzım değil ama ben de bunları anlatıyorum siz bilin istediğim için. Çünkü sonuçta bu da başka bir bilinç açılımı. Daha canlı, daha neşeli, daha fazla aksiyon olan, daha fazla sürprizlerin açık olduğu bir zamana girdiğimizi işaret ediyor. 5-5 portalı aynı zamanda hayat ağacının Geburah adını verdiğimiz 5. küresine de denk geliyor. Bu güç ve bir kuvvet küresi. Burada şunu da anlatıyor bize. Çok işte neşeli ve renkliyse hayatımız ama bir yandan da bu başka denge getirmek üzere hayatımıza bazı zorlukların da gelebileceğini gösteriyor. Hani hiçbir şey bedava gelmiyor. Yani mutlaka bir bedeli var, mutlaka bir ödenecek bir şey var, karşılığı var olarak geliyor bizim hayatımıza. Bunu sembolize ediyor. Ve 10 aşamalı bir varlık yolunda 5. küre tam ortadaki yeri sembolize ediyor. Yani burada ya geçiyorsunuz ya düşüyorsunuz aşağıya. Onun için 5. küre varlık için, işte sevgisi için, hayalleri için savaşı sembolize ediyor. Mücadeleyi daha doğrusu sembolize ediyor. Bu dönemde Jüpiter büyüyor, Mars küçülüyor ve küçüldükçe tabii o savaşçı enerji yoğunlaşıyor. Böyle daha da sıkıştırıldığı zaman, enerji sıkıştığı zaman biliyorsunuz güç haline dönüşüyor. Onun da getirdiği bir havada bir kriz havası var, bir çatışma havası var. Zorluklar gittikçe yükseliyor ve sakin kalmak gittikçe zorlaşıyor. Aynı zamanda astroloji haritalarının 5. evinde de tabii bu benim alanım değil ama yine de hani sevgili dostlarımdan duyduğum, öğrendiğim kadarıyla işte neşe, aksiyon, yaz ve ateşi yine temsil ediyor. Her yerde birbirini teyit eden bilgiler var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Onun için bilgileri birleştirerek analiz etmek her zaman güzel. Havada yüksek bir enerji var. Bunu doğru kullanırsanız iyi geçer. Yani gülersiniz ve sevgiyle yaşama sarılırsınız. Ama bunu yüksek enerji yönetemezsiniz. Tabii zorluklar ortaya çıkar. Fakat zorluklar da ortaya çıkarsa da biliyoruz ki bir düzen her zaman kaostan meydana geliyor. O yüzden de sorun yok. Yani bir şekilde bu bizi daha güçlü yapıyor. Ana planla ilişkili kendi planınızı oluşturmanız gerekiyor. Yani bu zaten önünüze çıkar. Ve ana planla ilgili ben arqii orion bir düş gerçeği kitabımda bir bölüm yazdım. Bu bir kanal bilgisi bölümüdür. O yüzden onu bir sonraki yayınlarımda okuyacağım size. Fakat bugün şiir okuyacağım. Yine şiirlerden gidiyoruz. Çünkü şiir bizim biliyorsunuz ruhsal enerjimizin gelişmesi için çok önemli, çok değerli bir unsur ve metafizik mekanizmasından geliyor. Yani rasyonel beyinle, sol beyinle yapabileceğimiz bir şey değil. İhtiyacımız olan zaten sağ beyni geliştirmek. <clears throat> Ve bugün Mavi Kozmik El Günü ve bu şiir bilinmeyen mavi anlamına gelen bir adı var. Bilinmeyene doğru yolculuğu sembolize ediyor. Ben şimdi size bunu okuyacağım.
Kendi varlığını unutturacak kadar sessiz, sadece kendisi olacak kadar ıssızdı mavi. Yok sanılanın içindeydi her şey ve puslu bir büyü saklıyordu olacakları. Derken kim üfledi ilk rüzgarı, kim açtı da güneş ışıklarını pusun üstüne bilinmez. Mavi dans etmeyi diledi okyanusta. Salındı açıklara, yüzdü bilinmeyene. Bir oraya bir buraya seslerin içinde öyle çok renk vardı ki kim olduğunu artık unutmuştu. Geriye dönmek istediğinde ise kaybolmuştu. Kendi varlığını unutturacak kadar sesli, sadece kendisi olacak kadar yalnızdı kalabalıkta. Var sanılanın içinde yok olmak istemedi Mavi. İlk başladığı yere dönmeyi diledi gözlerini kapatıp ve sanki hiç başlamamışçasına bitmiş olmayı. Derken kim söndürdü ışıkları, kim kıstı da sesleri bilinmez. Bildiği bir sessizlik kapladı etrafı. Kendi varlığını hatırlatacak kadar sessiz, sadece kendisi olacak kadar tekti Mavi. Var olan her şey içindeydi artık. Hala puslu bir büyü saklıyordu olacakları. Tam bitti derken yolculuk, kim üfledi yine o rüzgarı, kim açtı da o güneş ışıklarını pusun üstüne bilinmez. Mavi birden bir okyanus oldu. Uzandı açıklara, büyüdü, aslında hep bildiği maviliğe. Böyle bir şiir. Bunun biraz İngilizce versiyonu farklı. Çünkü şiirleri tercüme etmek gerçekten zordur. Onun için o farklı bir şekilde yazıldı. Bugünü böyle kısa bir şiirle ve anlatımla kapattık. Çünkü çok neşeli, aslında herkesin kendisinin çıkarımını yapması gereken bir gün. Onun için güzel bir yaz mevsimi diliyorum. Bugün madem bize böyle bir sıcaklık getiriyor. Hepimize iyilikler, bereketler ve güzellikler olsun diyorum. Bu resim, gördüğünüz yayının başında ve devam ede gelen resim yine bir yapay zeka ile yapıldı. Mavi kozmik el anlatımıyla ama başka unsurlar da var içinde, başka komutlar da var. Onunla yaptığım bir yapay zeka eseri. Bunu beğenirseniz lütfen yayınları beğenmeyi unutmayın. Altına yorum yaparsanız ben çok mutlu oluyorum. Yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Çünkü bu rezonansın büyümesi gerekiyor. Yavaş yavaş bu notların gitmesi gereken yerler var. Onlara sizin aracılığınızla ulaşacağını biliyorum. Lütfen onun için bunu bir görev olarak addederseniz çok müteşekkir olurum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.